Bu.
Ba.
Bu.
Baba bana elleri kaçırıp duruyor.
Bu.
Ya vallahi çekmedim ya, yürü git.
Ha, buradan böyle yapıyor.
Vallahi çekmedim.
Kim şımardı Aysima, sen söyle.
Bu.
Ya git sen de ya.
Kim? Abi mi?
Ha yalan.
Sen yapmışsın Berkay.
Ya yalan söyle.
Abi.
Baba bak benim Ya yürü git ya, yalan söylüyor.
Hatalı olan sen misin Berkay?
Ya.
Baba bak ayağımı ben şu sandalyeye koymuşum, bu ayağını getiriyor. Şey yapıyor, sonra bana bağırıyor.
Hayır.
Diyor ki baba yalan söylüyor.
Baba.
He.
Baba.
Efendim.
Ama ben oraya ayağımı uzatacağım, abim ittiriyor.
Uzatma. Benim ayağım var, yürü git.
Sen git.
Bunlara niye kavga ediyorsun deyince yeniden başlıyorlar kavga.
Ay sen abi mi seviyorsun abayı mı?
Kim suçlu? Aysima kim suçlu? Kim suçlu?
Biraz
Kim bağırıyor?
Baba yo.
Kim hatalı?
Baba yo.
Kim? Bu abi değil mi?
Hayır Esila Esila.
Evet.
Jasla.
Sus lan. <laughs> Sus lan diyor.
Aysima kim yalan söylüyor?
Abi.
Abi.
Ya az önce Esila yalan söylüyor diyordu.
<laughs>
Bu da senin babaya şikayet ederim dedi. Sonra bir şey yaptı.
Esila yalan söylemez değil mi kızım?
Hala soruyor.
Hı hı.
Sen soruyor.
Sus lan sen.
<laughs>
Dombili senin. Obez. Go.
Bakın bakayım buraya. Aysima bakın bakayım hepiniz. Şşt. Bugünleri çok özleyeceksiniz. Böyle kavga ettiğiniz günleri var ya. Hadi bay bay yapın, el sallayın.
Belki de biz daha çok üzüleceğiz.
Hı.